Anne. Annem geldi. Annem geldi. Annem geldi. Allah, annem geldi. Yaşasın, annem geldi. Annem geldi.
Ömerciğim, ablacığım. Hah, ne oluyor?
Annem geldi abla.
Ömerciğim dur, daha annemin gelmesine çok var.
Hayır abla, gördüm ben. Geldi annem.
Nerede gördün?
Rüyamda işte.
Şapşik, rüya o işte. Birazcık daha sabretmen lazım. Akşama doğru geliyor annemler.
Peki ne kadar kaldı?
Hmm. Bu kadar.
Dokuz mu?
Evet, tam dokuz saat sonra burada Türkiye'de olacak annemler.
Ne oluyor ya sabah sabah?
A- annem gördüm ben Naz.
Ama rüyasında döndüler zannetmiş.
Ömerciğim, hani dün bin kere söyledim ya, karanlıkta geleceklerdi hani. Ya baksana karanlık mı hava? Daha yeni sabah oldu ya.
O zaman görüntülü arayalım mı?
Ömer, acaba rahatsız etmesek mi? Belki uyuyorlardır, uyandırmasak mı annemleri? Aa, hatırlıyor musun? Ben sana bir şey söylemiştim. Hani hatlarda küçük bir problem vardı ve biz onları görüntülü arayamıyorduk. Hatırladın mı?
Ama ya sen de hep böyle söylüyorsun. Eskiden konuşuyorduk ama.
Acaba biz şimdi ne yapsak? Bence çok güzel giyinelim. Aşağı kahvaltıya inelim. Ondan sonra ne yapacağız?
Yaşasın, evi süsleyeceğim.
Evet, hadi yürü bakalım.
Bütün balonları ben şişireceğim. En çok da kırmızı balon şişireceğim. Annem en çok kırmızı balon sever değil mi Nisan abla?
Gün gelir de bir gün başın dara düşerse, söylemek istediklerin olabilir senin de. Özledin mi sevmedin mi ne fark eder? Her zaman yanındayım, bunu bil yeter. Kader alıp seni yine bana getiriyor. Alıp alıp seni niye bana getiriyor?
Hayatımda senden başka bir sevgilim olmasın, olmasın istemiyorum. Ömrümün sonuna kadar seninle nefes alıp seninle ölmek istiyorum. Her şeyi ama her şeyi sana anlatıp seninle gülmek istiyorum. Bana masallar anlat, dizlerinde uyuyakalmak istiyorum. Hayatımda senden başka bir sevgilim olmasın, olmasın istemiyorum. Ömrümün sonuna kadar seninle nefes alıp seninle ölmek istiyorum. Her şeyi ama her şeyi sana anlatıp seninle gülmek istiyorum. Bana masallar anlat, dizlerinde uyuyakalmak istiyorum. Hayatımda senden başka bir sevgilim olmasın, olmasın istemiyorum. Ömrümün sonuna kadar seninle nefes alıp seninle ölmek istiyorum. Her şeyi ama her şeyi sana anlatıp seninle gülmek istiyorum. Bana masallar anlat, dizlerinde uyuyakalmak istiyorum.